Değerli izleyicilerimiz, şahane bir ilk yarıyı geride bıraktık. İkinci yarıda sizlerle beraberiz. Spor psikolojisi üzerine konuştuk. Kadın futbolcuların psikolojisi üzerine konuştuk. Ve şahane bir konuktu, şahane yorumlar aldık. Spor psikoloji danışmanı Sayın Ömer Ateş'le birlikteydik. Gerçekten de ben çok arzu ediyorum. Sayın Hocam lütfen stüdyoda konuşacağımız çok şey var. Ee, başarı ivmesini artırmak için temeli yeniden sağlam kurgulamak gerekiyor. Bu yüzden psikoloji çok önemli. Neler söyledi bir tekrar toparlar mısın? Müthişti.
Ya en aşağı bir on tane konu başlığı açtı hocamız bize.
Evet, evet.
Aradaki farkları anlattı. Ee, özellikle A B D'deki bin dokuz yüz doksan sekizden beri yükselen kadın futbolundaki ivme ivme e, yapılanmayı gözler önüne serdi ki bu da Türkiye'de potansiyelimiz gereği yapılabilecek bir şey. Çünkü dediği gibi hocamızın bizde yetenek var ama iyi işleyemiyoruz.
Evet. Ee, programımızın tekrarını YouTube'dan izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Ee, çok kıymetli konuklarımız sizlerle birlikte oluyorlar. Sizlerle bir araya getiriyoruz e, ekranlarımız vasıtasıyla, Kanal üç vasıtasıyla ve YouTube kanalından bizleri tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi Almanya'ya yüzümüzü dönüyoruz. Almanya'da başarılı e, ve çok da prestijli bir şekilde ivmeyi yükselten bir takım ve bu takımın teknik direktörü. Kendisi bir Türk. E, Türkiye'de başlayan kariyer yolculuğu Almanya'da ilerliyor. Saint Pauli Kadın Futbol Takımı antrenörü Sayın Onur Çelik bizlerle beraber. İyi akşamlar Sayın Çelik.
Hayırlı akşamlar Aysun Hanım. Merhaba Mer- Mert Bey.
Merhaba Onur Hocam, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Almanya'ya selamlar. Almanya'da yaşayan yurttaşlarımıza selamlar. Ve sizin takımınızla oynayan değerli sporcularımıza selamlarımızı iletiyoruz. Tüm teknik kadroya, tüm yönetime selamlarımızı iletiyoruz. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Burada sizinle beraber olmak benim için çok büyük bir onur ve gurur verici.
Aynı şekilde biz de onur duyuyoruz. Sizin başarı hikayenizi öğrenmek istiyoruz. Ee, ve de e, aldığım haberlere göre, sayın yapımcımdan öğrendiğim haberlere göre programımızı takip ediyormuşsunuz. Yakından takip ediyormuşsunuz. Bu bizi onurlandırdı. Türkiye'nin değil sadece dünyanın dört bir tarafında da takip ediliyor olmak bizleri yaptığımız işle alakalı doğru yaptığımız kararına ulaştırdı. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Şimdi Almanya ve Türkiye'deki kadın futbolunu değerlendirmeden önce e, sizin Türkiye'de başlayan ve şu an Almanya'da devam eden, iyi de bir e, kulüpte, takımda devam eden antrenörlüğünüze kadar ki yolculuğunuzu, kariyer yolculuğunuzu sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz. Buyurun.
Kısa bir düzeltme yapmam gerekiyor. Ben Almanya'da başladım bu kariyerime. Ama Türk vatandaşıyım. Ee, öncelikli olarak e, kadın futboluna beş sene önce adım attım. Ee, aslında teknik direktörlüğe erkek futbol takımında başladım ve bir gün bana çok heyecan verici bir proje sunuldu. Bu proje maç sonuçları ön sırada yer almadı. Daha çok kadınlara futbolu sevdirmek, onlara futbolu oynamayı öğretmek, o imkanı sağlamak. Çünkü benim açımdan futbol oyununun sadece erkeklerden değil de kadınların da oynayabileceği bir spor veya aktivite olduğunu düşünüyorum. Ve yaklaşık beş senedir kadın futbolunun içindeyim ve kulübümüzde çok yönlü görevlerim var. Misal bunlardan bir tanesi A takımımızın yardımcı antrenörü olarak destek veriyorum. İkinci takımımızın baş antrenörünü üstleniyorum ve kulübümüzün yarının yeteneklerini keşfetmek üzere U on yedideki hocalarımız birlikte çalışıyorum.
Erkek takımı ile kadın takımını değerlendirecek olsak aradaki farklar neler?
Aradaki farklar size şöyle e, diyebilirim. Aslında çok fark yok. Sadece biraz daha e, hızlanmış şekilde bazı prosedürler işliyor erkek bölümünde. E, kadınlarda biraz daha zaman odaklı çalışmanız gerekiyor. Ama sonuç olarak teknik kapasiteye bakılırsa e, bir fark göremezsiniz.
Evet, ama erkekler ilk çağdan itibaren onlar e, bir şekil top yapıp koşturmuşlar. Yani temeli çok uzun yıllara, milattan önceye kadar vardığı için hani dolayısıyla bu kadar kondisyonun iyi olması, epigenetik olarak da kondisyonun iyi olması ve e, algının erkek futbolunda e, daha iyi ve başarılı olmasını normal karşılıyorum ben. E, ancak kadın futbolu son zamanlarda revaçta, ancak son zamanlarda dediğim bir otuz kırk yıllık bir mazisi var ve fakat ilerlemekte e, ciddi anlamda güçlük çekiyoruz biz Türkiye'de. Almanya'da durumlar nasıl?
Almanya'da aslında Almanya'nın e, geçmişine bakarsak eğer kadın futboluna odaklı Avrupa şampiyonluğu var, dünya şampiyonluğu bulunan bir ülke ve e, buna göre sistemin daha ileri, ileri bir seviyede oturmuş olan bir ülke olarak görmek gerekir. Ama e, bazı konular aynı kalıyor. Bu misal finansal anlamda. İzlediğim, sizin programınızı takip ettiğim için e, size açıklık getirebilirim ki bu finansal e, sorunlar Almanya'da da maalesef mevcut alt liglerde. Çünkü e, Mert Bey'in de programın başında e, söylediği gibi finansal anlamda biz kadın sporcularımızdan belirli bir seviyede e, Bir e, nasıl anlatayım size, özür dilerim, heyecan da var biraz. Üst seviye istiyoruz onlarda.
Ne demek heyecan güzel. Evet. Evet.
Ama e, finansal anlamda o e, kadın sporcularımıza destek çıkmazsak eğer otomatikman onlar çalışmak zorunda kalıyor. E, çalışmak zorundaysa zaten otomatikman özel hayatından belirli bir saat yok olmuş oluyor.
Doğru.
E, buna özel hayatı da eklersek eğer, bir de onun üstüne haftada üç dört kere antrenman eklersek bu kadınlar nasıl gelişecek veya nasıl e, bunu sağlıklı bir biçimde geliştirebiliriz? Bu soruları kendimize sormak gerekiyor. Almanya'da bu yönde son zamanlarda doğru adımlar atmaya başladı. E, misal en son projelerinden bir tanesi de Women in Football iki bin yirmi yedi e, stratejisini benimsediler. Nedir amaçları? Amaçların arasında kadın oyuncu, antrenör, hakem sayısını yüzde yirmi beş olarak arttırmak ve otomatikman da medya görünürlüğünü iki kata çıkartmak gibi konular yer alıyor. Yani doğru adımları atıyorlar ama Almanya'nın hikayesine baktığımızda başarılı olan bir ülke. Ama burada da bazı böyle püf noktalı sorunlar oluşabiliyor.
Evet, Almanya'da
Türkiye'ye bakarsak, Türkiye'ye bakarsak eğer, Türkiye hızlı gelişen bir sistem ile şu an yola devam etmektedir. Misal büyük yatı-, büyük takımların yaptığı yatırımlar, aslında Aysun Hanım, e, önemli olan hız değil de disiplinli emin adımlarla ilerlemek gerekiyor. Gelecekteki önemli bir ülke haline geliriz diye umuyorum. Bu konuda planlama çok önemli.
Ya doğru. Şimdi Onur Hocam mesela farklı bir örnek vereyim. Almanya bunu zaten dönemsel olarak erkek futbolunda da kadın futbolunda da yapıyor. Şimdi Joachim Löw'le beraber on altı sene süren bir hegemonya vardı. Son iki senesi başarısız olan milli takım bazında. Joachim Löw'ü götürdükten sonra yeni bir yapılanmaya geçtiler. İşte Nagelsmann'lar vesaire ve diğer hocalar.
Hı hı.
E belki dört beş senedir sendeliyor Alman futbolu ama biliyoruz ki bir on on beş sene yine hegemonya kuracak. Türkiye'de ise dönemsel olarak sadece geçici başarılar var. Yani işte iki bin ikiler bir rüzgar gibi geçiyor. iki bin sekiz rüzgar gibi geçiyor. Şimdiki de rüzgar gibi geçecek şu anki jenerasyon. Yani istikrarlı bir büyüme söz konusu Türkiye'de değil çünkü bir plan program yok.
Doğru, haklısınız Mert Bey. Zaten Almanya'yı Almanya yapan anlattığınız konu.
disiplin.
Biz geçmişe odaklı e, tutunmuyoruz. Biz gelecekte daha neyi, daha neyi iyi yapabiliriz diye olaylara baktığımızdan dolayı e, galiba en büyük fark da bu iki ülkesinde bu olabilir.
Evet, Türkiye ile Almanya arasındaki farklara devam edelim. Almanya'da kadın futbolunun statüsü nedir? Yarı profesyonel mi, profesyonel mi?
Profesyonel de var ama büyük olasılıkla yarı profesyonel diye diyebiliriz.
Hı hı. Ee, sizin takımınızdan bahsetmek ister misiniz? Hamburg'daydı değil mi?
Evet, Hamburg'da.
Evet.
Bizim kulübümüzde misal e, altyapıda sekiz tane takımımız var. Bu U on bir yaş kategorisinden başlıyor, U yirmi üçe dayanan, e, dayana kadar. Ve dört tane kadın futbol takımımız var.
Evet. Ee, altyapıdan da geliştirme çabaları var, gayretleri var elbette ki. Peki e, Türkiye'ye dönüp baktığınızda e, bir Türk vatandaşı olarak, hem Alman hem Türk vatandaşı olarak Türkiye'ye baktığınızda e, Almanya kuvvetli kadın futboluyla alakalı kuvvetli bir ülke. E, stratejisi, taktiği, disipliniyle ve e, yol belirleme haritasıyla alakalı gerçekten de e, takdire şayan. Türkiye'ye bakıldığında neleri gözlemliyorsunuz? Eksikleri ve artılarıyla beraber nasıl yorumlarsınız?
Aysun Hanım, şöyle diyebilirim. Ee, öneriniz diye soruyorsanız eğer, aslında bunlar klasik öneriler. Ee, en büyük kendi açımdan söyleyebileceğim şey antrenör eğitimleri çok önemli. Misal ne kadar iyi eğitimli hocaları altyapı takımlara kazandırırsak o kadar ülke olarak kademe atlarız, zaten otomatikman bir sisteme işliyorsunuz. Ondan altyapıya çok önem vermemiz gerekiyor. Çünkü altyapınız güçlü ise önünüz otomatikman açık demektir ve bu size gelecekte finansal anlamda da çok büyük yardım eder.
Tabii.
Olaya böyle bakmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Başka önerileriniz var mı hocam?
Ee, tabii ki biraz önce değindiğim gibi finansal anlamda doğru adımlar atılmalıdır. Bu dediğim gibi sadece Türkiye Ligi, e, Türkiye için değil, genel olarak Almanya'da da geliştirilmesi gereken bir konu. Ve bir önerim daha var. En büyük e, mücadelemiz de ön yargı. Misal ön yargıyı yenmemiz için doğru adımları atmamız gerekiyor. O kalpleri kazanmamız e, amacıyla. E, geçen hafta oynanan misal Trabzonspor Beşiktaş maçını ben bir futbol sever olarak onun büyük statta oynanmasını isterdim. Büyük prestijli maçları büyük statta oynanmasını hoşgörü veriyorum.
Doğru.
Çünkü Almanya'da bu konu biraz daha e, detaylı olarak ilerleme kaydetti. Büyük prestijli olan maçlar büyük statlarda oynanılıyor. Mesela maçlarınızı tesislerde yaparsanız e, kapasiteniz zaten e, büyük değil. Yani nereden baksanız beş yüz kişi gelebiliyor. Ama eğer büyük statlarda böyle maçları e, oynarsanız e, daha iyi kademe ilerleyebilirsiniz. Misal diyelim kırk bin kişilik statta on bin kişi gelse bile bu sizin için, gelecek için çok büyük fayda getirir.
Böyle bir küçük örnek verebilirim. Mesela benim de küçük kız e, çocuğum var. Onu stada götürüyorum. Erkeklerin oynadığı birinci ligde. O kız otomatikman onun sadece erkeklerden oynandığını düşündüğü için e, kendisini otomatikman kısıtlıyor. Ama biz kız çocuklarımızı, kardeşlerimizi böyle büyük derbilerde misal statlara götürürsek eğer otomatikman onlar da bu spor dalına açık oluyorlar.
Evet, Avrupa'da derbi maçlarında erkek e, e, futbolu maçlarından öncesinde kadın futbol maçları yapılırmış ki kadın futboluna ilgi e, oluşsun diye. Aynı zamanda da hani e, tribünlerde e, coşkulu bir kalabalık olduğu için de kadın futbolunun o anlamda motivasyonu artarmış ve dolayısıyla da o başarı ivmesini yukarı çıkartmasını sağlarmış. Siz de bu anlamda e, bu tür aksiyonlar yapıyor musunuz?
Evet, bizim de misal iki sene önce bir Almanya Kupa maçımız vardı. E, Hamburger Sportverein'e karşı. Biz de kulüp olarak kapılarımızı, stat kapılarımızı açtık ve nereden baksanız yaklaşık on altı bin kişi geldi maçı izlemeye. Bu bizim kulüp açımızdan da çok iyi bir başarıydı. E, ondan yani böyle adımlar e, gelecek için doğru adımlardır.
Evet. E, bu akşamki yayınımızda en başından itibaren izlemişsiniz. Biraz önce anekdotu paylaşırken fark ettim. Teşekkür ediyoruz bu arada. E, kadın futbolunda ekosistemin e, oluşturulması için finansal kaynakları Almanya'da nasıl sağlıyorlar?
Alt liglerde oyuncular nasıl sağlıyor? Sponsor. Sponsorlar buluyoruz. Sponsorlar getiriyoruz. Ee, bir nevi o
Sponsor bulmakta, bulmakta güçlük çekiyor musunuz hocam? Burada çok güçlük çekiliyor.
kulübe bağlı Aysun Hanım, şöyle diyeyim. Büyük kulüpseniz eğer sponsor bulması gayet kolay. Bu bizim Türkiye Ligi'nde de aynısı. Ee, eğer misal Fenerbahçe veya Galatasaray geliyorsa sponsorunuz otomatikman yanınızda getiriyorsunuz demektir. Tabii ki burada da küçük kulüpler e, küçük yatırımcılara gidip onlardan sponsorluk rica ediyor. E, ve demem gerekiyor ki sponsorluk anlamında çoğu insan, küçük yatırımcılar böyle futbol takımlarına reklam amaçlı sponsor oluyorlar.
Mert?
Ben farklı bir soru soracağım Aysun, aklıma geldi. Onur Hocam, siz aynı zamanda Saint Pauli'de e, U on yedide de scouting görevinde bulunuyorsunuz. Yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
E, ve eminim ki o bölgede yaşayan Hamburg'da çok gurbetçi vatandaşımız da var. E, ve birçoğu da eminim ki Alman milli takımını da seçecektir ya da seçiyordur kadın milli futbolcularımızdan. Hiç herhangi bir Türk milli takımı yetkilisini, scouting'i, Almanya'daki maçları takip ettiğini gördünüz mü? Oradaki futbolcuları bizim milli takıma kazandırmak için.
Ee,
Güzel soru.
Takip ettiğini kendim görmedim ama bir açıklık getirmem gerekiyor. Bundan yaklaşık e, bir buçuk sene önce bana da bu soru soruldu. E, benim tanıdığım genç oyuncular var mı diye. Yani T F F e, bazından bana e, benimle iletişime geçildi. Ama bunu aslında sizin değindiğiniz konuya dokunmak gerekiyor Mert Bey. E, sizin de söylediğiniz gibi Almanya'da yaşayan çok gurbetçi kardeşlerimiz var. Aslında bunları daha çok keşfetsek, onları daha çok Türk futboluna kazandırırsak bu otomatikman Türkiye'deki futbolculara da yarayacak gelişme açısından.
Kesinlikle. Yani bence zaten giderek Onur Hocam oraya yani gözlem yoluyla, hani sadece telefonda iletişim yoluyla değil de gözlem yoluyla bence tarama yapılmalı ve raporlar sadece tek maçta çıktığı için Türkiye'de tabii ki farklı bir atmosfer konuşuyoruz ama bir raporlama en aşağı on üç on dört maçtan oluşmalı sezon içerisinde.
Hı hı. Tabii ki.
Dalgalandırma yapılmalı yani scouting taramasında birinci haftada nasıl, onuncu haftada nasıl sezona yayılmalı ama LinkedIn'den e, menajer ve futbolcu bulunan bir ülkede yaşıyoruz. İnşallah değişir.
Dediğim gibi e, ben kendim öyle bir şeye tanıklık etmedim. Belki de vardır. Yalan bilgi de vermek istemiyorum bu arada. Ama ben öyle bir şeye tanıklık etmedim şimdiye kadar.
Çok sağ olun hocam.
Burada izleyicilerimizden yorumlar gelmiş. Çok güzel yorumlar var. Evet, sorular da var. Ben kaçırdım, kusura bakmayın. Sizin Türkiye'de hani uzmanlık alanınız aynı zamanda scouting çalışmaları yaparken Türkiye'de takip ettiğiniz oyuncular var mı? Yani hani isim verebileceğiniz ya da bize tüyo verebileceğiniz, isim de olmasa şu kulüp bu kulüp şeklinde paylaşım yapmak ister misiniz?
Şöyle paylaşım yapayım. E, Fenerbahçe'de oynayan Busem Şeker kardeşimle de görüşüyorum e, zaman zaman. Ondan e, genel olarak Türk futbolunu zaman zaman tabii benim de maçlarımdan olduğundan dolayı zamanım oldukça hep takip etmeye çalışıyorum. Ama Busem Şeker diyebilirim.
Güzel. Çok iyi bir futbolcu.
Güzel, güzel. Evet, e, teşekkür ederim. Sorun var mı? Başka sorun var mı?
Ya harika cevaplandırdı Onur hocamız. Ondan sonra gerçekten açıklıkla bize farkları da anlattınız. Biraz bize ufuk da kazandırdınız. Ben açıkçası ağırladığımız için mutluyuz. Eğer Türkiye'ye yolunuz düşerse başka bir televizyona değil Kanal üç ekranlarına Aysun Şahin'le beraber bekleriz hocam.
Bekleriz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah bu da olur. Dediğim gibi yanlış bir şey söylediysem affınıza sığına, heyecan da var biraz.
Aşk olsun hocam, olur mu öyle şey?
Ondan çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederiz. Değer kattınız. Ee, buradan Türkiye'den Almanya'ya, Almanya'da yaşayan yurttaşlarımıza, gurbetçilerimize, e, sporcularımıza, e, herkese selam olsun. Hamburg'a selam olsun. Tebrik ediyoruz sizi. Başarılarınız daim olsun. Artık transferler noktasında e, sizden de güzel haberler gelecek inşallah. Kızlarımızı yurt dışına e, transfer edebilmek açısından değerli katkılarınız olacaktır.
Çok teşekkür ederim. Kalplerimiz sizinle. Çok güzel bir program yapıyorsunuz. Başarınızın ilerlemesini e, umudu şey yapıyorum. Bir de Aysun Hanım, geçen hafta e, programa biraz öfkeli başlamıştınız. E, siz, siz sadece pozitif şeylere odaklanın. Çünkü hayat böyledir. E, pozitif şeylere sarılmak ile daha iyi bir yere e, varabiliriz beraber. Benim sadece söyleyebileceğim şey, çok güzel bir program yapıyorsunuz. Bunu sadece size dile getirmek istedim.
Çok teşekkür ederiz Onur Hocam. Sağ olun, çok naziksiniz. Güzel tavsiyeleriniz için de, övgüleriniz için çok teşekkür ederiz. Ee, son bir cümlenizi alalım, sizi öyle uğurlayalım.
Çok teşekkür ederim. Burada olmak dediğim gibi benim için çok onur verici. İnşallah görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Benden bu kadar.
Sağ olun hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Türkiye'den Hamburg'a, Almanya'ya uzandık. Ee, Sankt Pauli Kadın Futbol Takımı Antrenörü Sayın Onur Çelik bizlerle beraberdi. Ne tatlı değil mi?
Bak fark ediliyor Aysun.
Ne tatlı.
Geçtiğimiz hafta <laughs> yargı dağıttın. Bu masada şöyle yapılacak, böyle yapılacak dedin, fark ediliyor.
Evet. Ama şekerim gerçekten çok sinirimizi böyle sinir noktalarımıza dokunan şeyler oluyor haliyle. Biz de insanız yani. Yani o duyguyu yaşamamız gerekiyor. Yani <laughs> o duyguyu aktarmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Ama şeye çok mutlu oluyorum. Hamburg'dan Hakkari'ye. Hani genelde derler ya Edirne'den Hakkari'ye, işte Edirne'den Şırnak'a.
Evet.
Bizimki gerçekten artık giderek uzuyor. Hamburg'dan Hakkari diyebiliriz. Kristal Ayaklar izleniyor. Değerli konuklar ağırlıyoruz.
Sağ olsunlar. Hepiniz sağ olun, eksik olmayın. Ali Başkanım bak hiçbir zaman atlamıyor. Ofiste, kulüpte, evde yengeyle beraber, <laughs> çocuklarla beraber, kulüpte kızlarla beraber izliyorlar.
Harika.
Allah razı olsun. Hemşerim, gerçekten onur duyuyorum. Şöyle bir e, soru ve yorum aslına bakarsan.
Hı. Tamam.
Tüm yük kulüplerin, yöneticilerin üstünde.
Evet.
Kadınların dayanışması yok. Kesinlikle doğru. Bak şimdi dikkat.
Dinliyorum.
Tek dayanışmaları kıyafet. Kim nasıl giyiniyor? Mesela kadın kolları başta olmak üzere Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı, kadın dernekleri, kadın vekiller, kadın bürokrasiler desteklemeli. Manevi güç çok önemli. Temel konu kadınların birbirlerine sahip çıkmasıdır. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde gelecek. Yani çok yakındır. Dolayısıyla e, ya o zamana kadar e, gelmeden inşallah biraz daha kadın dayanışması yaparız da e, her al
Kadın dayanışması ama zordur. Yani kendi içinde e, hayır öyle demek istemiyorum ama kadınlar çok iyi anlaşamaz birbirleriyle diye bir benim tezim var.
Niye kız, biz kıskanç mıyız? O kadından kadına değişir. Ben kadın arkadaşlarımı çok seviyorum.
Ama erkekler daha bağlıdır birbirlerine.
Ben erkeklerle anlaşamıyorum ama kadınlarla çok iyi anlaşıyorum mesela.
Niye benimle anlaşıyorsun?
O sen ama sen başkasın. Sen başkasın.
Şimdi iki tane daha konu başlığımız var. Program üç dakika var.
Tamam bak şimdi evet. Ee, yine çok başka isimlerden biri, çok kıymetli arkadaşımız, ekip arkadaşlarımızdan biri.
Hı.
Kendisi Ankara Üniversitesi'nde öğretim görevlisi, spor bilimleri üzerine e, doktora yapıyordu değil mi?
Evet.
Doktora yapıyor.
Ferhat Demir arkadaşımıza emeğinden, desteğinden, e, can yoldaşlarını, e, değerli hocalarını bizlerle buluşturduğundan dolayı çok teşekkür ederiz. Kendisi Ankara Üniversitesi'nde çalışmasını yaparken İtalya'ya gitti. Çok havalı değil mi?
Kesinlikle.
İtalya'da e, özel olarak davet edildi ve eğitimini ve kariyer hayatını orada devam ediyor. Buradan İtalya'ya Ferhat hocamıza selam olsun, ailesine de selam olsun. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarından dolayı.
Palermo Üniversitesi'nde şu an çalışıyor ve harika işler yapıyor. Bize bu akademik çevreyi kazandırdı. Network'ümüzü genişletti.
Evet.
Ferhat Demir hocamıza gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Hem çok saygıdeğer bir dost benim için, senin için.
Çok, çok.
Hem de gerçekten önümüzdeki yirmi seneye, otuz seneye damga vuracak Türkiye'nin en değerli akademisyenlerinden birisi.
Kesinlikle katılıyorum. Hem beyefendiliği, nezaketi, görgü kuralları, e, aklını çok iyi kullanmasıyla müthiş bir adam. Buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Söz sende.
Evet, e, iki tane hemen yine bir bilgi verelim.
Hı.
E,
Ay dedikodular yok mu bu akşam?
var.
Son iki dakikaya bak şimdi.
Hemen çok kısa. İki dakikada iki dedikodu.
<laughs> Çok severim. Bir dakika. Kadın e, kulüpleriyle alakalı böyle yaprak dökümleri var.
Heh. Evet.
Bir sıkıntılar falan var. İşte e, bunları kısaca iki dakikanın içine sığdırabilirsen.
Sonbahara girildi, yapraklar dökülmeye başladı. A B B Fomget son şampiyon, son şampiyon hocayı gönderdi. Cumali Enginar ile sezon başında yollar ayrılmıştı. Üzerine iki bin yirmi bir yılında A L G'de şampiyon olan hoca Hasan Vural getirilmişti. Hasan Hoca'yla da aslında iyi gidiyordu A B B Fomget'te işler. Avrupa'da çok başarılı bir yolculuk vardı ama Hasan Vural Hoca'yla da yollar ayrıldı. Ki Yalçın Demirkol sağlık sorunları nedeniyle görevi bıraktıktan sonra Hasan Hoca'yla da yolların ayrılması A B B Fomget'te neler oluyor sorusunu akıllara getiriyor. Bakalım yeni teknik direktör kim olacak? Ama Hasan hocamıza da yolu açık olsun diyelim. A B B Fomget adına da güzel bir sezon diliyoruz. Bir diğer gelişmede Doğuş Gold Gaziantep Asya Kulübü birinci lige katılmama kararı aldı ki Süper Lig geçmişi olan bir kulüp. Gerçekten bunları duydukça üzülüyoruz.
Evet, bu arada e, Kadınlar birinci Ligi'ne de gelecek hafta itibariyle değineceğiz. E, ilk maç sonuçlarını aldık ve puan tablolarını aldık. A grubu ve B grubu birinci Lig'de önümüzdeki hafta itibariyle maç sonuçları ve puan tablolarını sizlerle paylaşacağız. Değerli izleyicilerimiz var. E, orada da bir döküm var. Değil mi?
Var.
Doğuş Gol.
Evet, yani lige katılmadılar ekonomik sorunlardan ötürü ee, ve daha da başka takımlar eklenebilir. Aynı Süper Lig'in bir benzeri olabilir birinci ligde.
Evet, bunlar ve daha fazlasıyla gelecek hafta Salı akşamı saat yirmi birde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.